Hepinize selam Oyun Portalı ailesi. Ben Oyun Portalı. Evet arkadaşlar, bugün ev yapma yarışmasının ikinci bölümüne hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, ben de kendi evimi yapıyorum. Yapmıştım da birileri patlattı işte. O yüzden de yeni bir ev yapıyorum. Evimi düzeltiyorum şimdi. Yanımda video dostum var. Adam 100 abone arkadaşlar. Omlet'te tanıştık işte. Onun kanalına da abone olabilirsiniz. Neyse şimdi videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, ben evimi düzeltene kadar hızlandırılmaya geçelim.
Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go. On we'll go.
Size şunu söyleyeyim arkadaşlar. Ben aslında evi yaparken bir tane video çekmiştim ama o videoyu gönderememiştim. O yüzden hem yerini yapacağım hem de ikinci katını yapacağım. Evet. Böyle böyle işte arkadaşlar olay. Bir de evimi tam videoya başlatırken patlattılar abi. O yüzden videoyu Böyle olayda başlattım. Neyse. Biz devam edelim evi yapmaya. Kapısını da koyacağım arkadaşlar. Az sonra. Bu arada Hile Efendi'nin evi böyle. Yanımızda Hile Efendi de var. Geldi yayınlarımıza. Ay, yayın dedim, oyuna. Bu arada Omlet Arcade'de benim hesabım var. O hesabımı da takip edebilirsiniz. Açıklamaya yazacağım. Hem Omlet Arcade adımı. Bu arada gördüğünüz gibi önümde artı işareti var. Fark etmişsinizdir. Artık böyle Minecraft videoları gelecek. Bu arada artık benim YouTube kanalım Minecraft kanalı oldu arkadaşlar. Tabii ki de Brawl Stars, Among Us bölümleri duracak. Onları silmeyeceğim. Böyle kanalım Minecraft videolarla devam edecek. Belki ileride 100 abone oluruz. İnşallah oluruz abi. Evet. Bir de bazı yerlerini hızlandıracağım. Video dostumuz son videosuna gidin. Kanalına abone olun. Onun video dostumuz kanalına gidin. Onun kanalına abone olun. Son videosuna like atın. Son videosunda yorum yapmayı unutmayın. Evet. Hızlandırılmaya geçelim.
Evet arkadaşlar, hızlandırmayı kapattım ve yerleri tamamladım. Şimdi camlarını koyalım. Şöyle game mode'dan cam alalım. Cam. Evet. Şöyle cam alalım abi. Ve camlarımızı koyalım. Beyaz bir eve böyle bir cam yakışır abi. Ne diyor? Kanka restonlu yapamayacağım seni uğraştırmak için. Boş ver. Boş ver. Evet. Hayda. Heh. Camı da koyalım. Arkadaşlar ben genelde cam blok koyuyorum ama bu defa normal cam koyuyorum. Yani cam blok değil, cam levha koyuyorum. İşte böyle adı var. Evet. Şurayı da yapalım. Kapısını da tabii ki de koyacağım arkadaşlar. Kapısı da mı olur? Saçmalamayın. Gerçi niye saçmalamayın dedim ki. Neyse boş ver. Siz o kısımları duymamış gibi yapın. Evet, şurayı da yapalım ve camlar bitti. Şimdi dur, şurada cam kalmış. Kır. Evet.
Ay, yanlışlıkla yerleri kırdım. Çekil ya. Heh. Ya bu nedir? Ha, cam koymuşum o yüzden. Arkadaşlar şimdi kapılarını koyacağım. Kapı. Evet. Şöyle güzel bir kapı alalım. Evet. Ya bir bakayım ya. Güzel. Güzel yazdım arkadaşlar. Evet. Video dostum nereye yapıyor acaba? Vay. O da buraya yapıyormuş arkadaşlar. Evet, tamam. Boş ver. Şimdi gidelim, evlerimizi yapalım. Arkadaşlar şimdi ikinci katını yapacağım. Benim evim iki katlı olacak. Evet. Tamam, bu kadar yeter. Ay kırdım. Evet. Allah'tan ki aynı blok. Şunları birleştir. Evet. Şu karşı yeri de yapayım. Bekle, kaç blok koyacağım? 4. Şöyle 4 blok koyalım abi. Evet. 4 bloğu da koyduk. Şöyle birleştirelim. Şu anda yazışıyorlar.
Evet. Bu arada arkadaşlar, siz önceki başlığı ev yapma yarışması olarak gördünüz ama aslında bu ev yapma yarışması değil. Ev yapıyoruz böyle. Kendi evlerimiz oluyor artık. O başlığı öyle yazdım sadece. Evet abi, geldim. Artık hızlandırılmaya geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, hızlandırılma bitti. Evlerin. Şimdi burada videoyu bitiriyorum ama Minecraft Survivor 7. bölüm gelince bu evin bittiğini göreceksiniz arkadaşlar. Yani ben bu evi bitirmiş olacağım. Öyle diyeyim size. Neyse. Sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Hepinizi seviyorum.